Bizim milletimiz hep cemaatlerden oluşuyor. Ya bir tarikata mensuptur ya bir kulübe mensuptur. En azından cema, kahvehanede bile bir cemaati vardır. Cami cemaati vardır. Cemaatsiz İslam olmaz. Müslüman mutlaka cemaat halindedir. Allah'ın rahmeti cemaat üzerinedir diyor Peygamberimiz. İslamiyet zaten hep topluluk halinde yaşanan bir din. Ferdi yaşanan bir din değildir. Her şey topluluğa göre dizayn edilmiştir İslam'da.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Sizden iyiliği emreden, kötülükten sakındıran bir topluluk bulunsun.
Tabi daima topluluk halinde. Mesela kurşunla kaynatılmış binalar gibi diyor Allah. Birlikte olun. E bu nedir? Cemaat bu. Ayrılıp dağılmayın diyor Allah. Bu nedir? Cemaat.
Sen de sabah akşam onun rızasını isteyerek Rablerine dua edenlerle birlikte sabret diyor.
Tabii. Mesela Saf suresi dörtte şeytan Allah'a sığınır. Şüphesiz Allah kendi yolunda sanki birbirine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak mücadele edenler sever. Bu nedir? Cemaat. Resulullah e, hutbede, minberde şunu söylüyor. Şey, e, Allah'ın eli cemaatle beraberdir. Tirmizi'de fiten bölümünde var. Allah'ın yardımı eli cemaat üzerindedir. Şeytan cemaate muhalefet edenle beraber hareket eder. Yani cemaatleri bozmak isteyen, cemaate karşı olanlarla beraberdir diyor şeytan. Bunu kim söylüyor? Peygamber söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Cemaatte rahmet, tefrikada, ayrılıkta azap vardır diyor Peygamberimiz. Müsned'de geçiyor. Allah'ın eli cemaatle beraberdir. Şeytan ise cemaati parçalayanlarla beraberdir. Cemaate karşı olanlarla beraberdir. Ama adamın e, şaşırttığı nokta şu bazılarının. Deccal'in de cemaati var. Ha o zaman Müslümanların cemaati olmasın diyor. Süfyan'ın da cemaati var. Ha o zaman diyor Müslümanların da cemaati olmasın. Ya kardeşim bu akıl mı senin dediğin? E, şeytanın da cemaati var, ne yapacaksın? O zaman Müslümanların cemaati olmasın diyeceksin. Olmaz. Şeytan da cemaat halindedir. Müslümanlar da cemaat halindedir.
Allah ayeti şeytandan Allah'a sığınırım. İnkar edenler birbirlerinin velileridir. Siz bunu yapmazsanız, yani birbirinizi desteklemezseniz yeryüzünde fitne olur diyor.
Tabii. Bir daha söyleyeyim.
Şeytandan Allah'a sığınırım. İnkar edenler birbirlerinin velileridir. Siz bunu yapmazsanız yeryüzünde fitne ve bozgunculuk çıkar diye bildiriyor.
Tabii. Resulullah diyor ki cemaatten ayrılmayın. Zira sürüden ayrılanı kurt kapar diyor. Ebu Davud'da sahih hadis. Salat bölümü kırk altıda. Bak cemaatten ayrılmayın. Zira sürüden ayrılanı kurt kapar diyor.